Mesnevi Katre seksen sekiz. Arkadaş, bu niyet meselesi benim kırk senelik ömrümün bir mahsulüdür. Evet, niyet öyle bir hasiyete maliktir ki adetleri, hareketleri ibadete çeviren pek acip bir iksir ve bir mayedir. Konunun mukaddemesinde kırk sene ömrümde otuz sene tahsilimde yalnız dört kelime ile dört kelam öğrendim denilmişti. Kelimeler mana ismi, manayı harfi, niyet, nazar idi. Burada niyet konusuna tekrar ve biraz daha detaylı olarak girilmiş bulunuyor. kırk senelik ömrümün bir mahsulü ifadesi mukaddimedeki bu cümleye bakmaktadır. Adetlerin ibadete çevrilmesi konusunda sünnet-i seniye ittibaı kendine adet eden adatını ibadete çevirir, bütün ömrünü semeredar ve sevaptar yapabilir. Yeme, içme, uyuma, konuşma gibi adet olarak yaptığımız işleri sünnete uygun olarak yaptığımız takdirde bütün bunlar bir nevi ibadet olurlar. Çünkü bunların sünnet üzere yapılmaları Peygamberimize Aleyhisselatü Vesselam hatıra getirir. Peygamberimizin hatıra gelmesi ise Cenab-ı Hakk'ı hatıra getirir, getirmekle bir nevi huzur verir.